Arkadaşlar merhabalar. GİRESUN YARIŞIYOR ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ben bu formatı çekerken çok eğleniyorum ve çok mutlu oluyorum. Yanımızda bugün iki yarışmacımız var. İki Giresunlu kardeşimiz var. Bugün Giresun temasıyla alakalı sorular soracağız. Giresunspor ağırlıklı olacak ama işte Giresun Belediyesi olacak veya Giresun'la alakalı farklı sorularımız olacak. En son birinci bölümümüzü bir yıl önce çekmiştik. Bugüne nasipmiş ikinci bölümümüz. Lotus Kafe'ye de çok teşekkür ediyoruz. Botanik Bahçesi'nde bulunan Lotus Kafe'ye Mustafa Dalman ve Yusuf Derbeder abimize de çok teşekkür ediyoruz. Giresun'la alakalı her zaman Giresun adını bu mecralarda duyurmaya çalışıyoruz. İlerleyen bölümlerde sizler de yarışmacı olmak istiyorsanız Murat Ümit Uzun YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Ve Giresun Tarafsız Instagram sayfasını da dediğimiz gibi takip ederek orada bu tip yarışmacı olmak şansını da kullanmanızı tavsiye ediyoruz diyorum. Bugün yarışmacılarımızı biraz tanıyalım. Kadir kardeşimizi biraz tanımak istiyoruz. Kendinizi tanıtır mısın Kadir kardeşim?
İsmim Kadir, soyadım Temiz, 18 yaşındayım. Lise mezunuyum, mezun senemdeyim. Sınava hazırlanıyorum. Bu şekilde.
Hayallerin nedir Kadir? Ne bekliyorsun yaşamdan?
Öncelikle iyi bir iş, sonra da iyi bir eşle beraber hayatımı sürdürmek istiyorum.
Hayatını sürdürmek istiyorum. Sol tarafıma dönmek istiyorum. Akif kardeşimizle beraberiz. Akif, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Akif Yıldız. Tirebolu'dan geliyorum. 32 yaşındayım. Özel bir şirkette çalışıyorum. Hayalim ise Giresunspor'u şampiyon görmek.
Şampiyon görmek. İnşallah bu hayalin gerçekleşir. Şöyle bugün yarışmamızı kazananları neler kazanacak bizden? Giresunspor sahil şeridi forması ve Giresun Tarafsız Dergisi ve Giresun Tarafsız Gazetesi'nin bu haftaki sayısını kazanacak. Umarım en çok isteyene gider forma. İnşallah kazanan da en çok formayı isteyen kişi olur diyorum. Hazırsanız yarışmamıza başlayalım.
Hazırız.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Kadir, biraz daha gür sesi duymak istiyorum. Hazır mısın Kadir?
Hazırım.
O zaman ilk sorumuz geliyor. İlk butona basan soruyu cevaplayacak. İlk 10 soruyu cevaplayan da, yani 10 yapan da yarışmayı kazanacak arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Hazırsanız soru geliyor. Giresunspor'umuzun 7 numaralı futbolcusu kimdir? Akif bastı.
Sam Boş. 7 numara.
7 numaralı futbolcusu
Şans. Fenerbahçe'ye gol atan futbolcu da ismini telaffuz edemedim.
Söyleyebilir miyim? Borja Sainz.
Kadir 1-0 öne geçti. Telaffuz burada çok önemli.
Aynen.
Evet, gidişat doğru ama sonuç önemliydi.
Heyecan oldu biraz.
O ilk sorunun heyecanına verelim. İkinci soruyla beraber devam edeceğiz. Kadir Temiz kardeşimiz ilk soruya doğru cevap vererek şu anda 1-0 önde. İkinci soruyla devam ediyorum. Hazır mıyız beyler?
Hazırız.
Hazırız.
Alexis Perez nerelidir? İstersen şıkları sayayım. A. Batlama, B. Uruguay, C. Venezuela, D. Kolombiya.
Kolombiya.
Kadir kardeşim 2-0 önde. Akif sanırsam sonradan açılacak. Biraz bekliyor.
İnşallah.
Ortamı biraz bekliyor. Havayı kokluyor sanırsam. Sonradan açılacak gibi. Üçüncü sorumuza devam ediyorum arkadaşlar hazırsanız.
Hazırız.
NBA'de basketbol oynayan Giresun'un çocuğu Alperen Şengün hangi takımda oynamaktadır? A. Golden State Warriors, B. Boston Celtics, C. Houston Rockets, D. Los Angeles Lakers.
Los Angeles Lakers.
Değil. Giresun'un çocuğu Alperen Şengün NBA'de hangi takımda forma giymektedir?
B, 5, B şıkkı.
Boston Celtics değil.
Şıklar neydi?
A. Golden State Warriors, B. Boston Celtics, C.
A, A şıkkı.
Houston Rockets, D. Los Angeles Lakers.
Celtics.
Değil.
A şıkkı.
Değil.
C şıkkı.
C şıkkı. Takım ismi alalım.
Takip tekrar <laughs>
Takım ismi alalım. Houston Rockets. Evet, Houston Rockets'ta oynuyor. Arkadaşlar bu soruyu neden bilemedik ya?
NBA'yi çok takip etmediğim için
Aynen, futbola ilgimiz daha fazla olduğu için
Futbola ilgimiz ama Giresunlu Alperen Şengün diyoruz.
futbola ilgim daha
Lütfen bu tip şeylere kaçırmayalım arkadaşlar. Hazırsanız devam edelim.
hazırız.
hazırız.
Giresun Belediyesi Özel Kalem Müdürü kimdir? A. Cemil Balık, B. Talha Fatsa, C. Hüseyin Sabancı, D. Cem Uzan.
Hüseyin Sabancı.
Değil.
Şıkları bir daha alabilir miyim?
Giresun Belediyesi Özel Kalem Müdürü kimdir? A. Cemil Balık, B. Talha Fatsa, C. Hüseyin Sabancı, D.
Talha Fatsa.
Cem Uzan. Talha Fatsa ile dediğimiz gibi Akif sonradan açıldı. Kadir biraz geride kaldı. Kadir heyecanı yendin sanırsam.
Biraz yendim ama biraz daha var yani. Çok.
Biraz daha var. Akif sen de sonradan açıldın.
Aynen ben de
Ama Allah'ımı seveyim bütün şıkları tek tek <laughs> saydınız. Doğruyu bulana kadar. Lütfen biraz daha dikkatli olalım arkadaşlar. Hazırsanız sorumuz geliyor. Çotanak Spor Kompleksi Stadyumu'nun seyirci kapasitesi ne kadardır?
22.028
Doğru. Akif 3-2 öne geçti. Ona doğru gidiyor Akif. Hazırsanız bir diğer sorumuza devam ediyor. Rus. Giresunspor Lig'de kaçıncı sıradadır?
12.
Doğru. Kadir 3-3 yaptı. Güzel bir yarışma oluyor arkadaşlar. Öncelikle bunun için tebrik edelim. Bir diğer sorumuza devam ediyoruz. Giresunspor'umuzun Brezilya futbolcusu Serginho resmi maçlarda kaç gol atmıştır?
bu sezon.
Evet. Resmi maçlarda. Hazırlık maçları değil. Sadece resmi maçlarda.
1.
Değil. Ama istersen işte şıkları bir okuyayım. Soruyu devam edelim. Ondan sonra hani buradaki amaç evet önce basmak ama hani soruyu anlamak adına da isterseniz bekleyelim. Söz hakkı sana geldi Kadir. A5, B3, C2, D1.
2.
Evet. Kadir 4-3 öne geçiyor. Dediğim gibi soruları isterseniz biraz bekleyelim arkadaşlar.
Tamam.
Aşağıdaki isimlerden hangisi Giresunspor Başkanlığı yapmamıştır? A. Hakan Karaahmet, B. Şerafettin Vurgun, C. Osman Çırak, D. Ömer Ülkü.
Şerafettin Vurgun.
Akif 4-4 yapıyor. Hazırsanız devam edelim arkadaşlar. Hazır mıyız Kadir?
Hazırız.
Hazırız.
Giresun Belediyesi ne zaman kurulmuştur?
1967 olması lazım.
<laughs> Giresun Belediyesi ama işte burada şu doğuyor. Biraz bekleyelim diyorum. Çünkü beklemiyoruz. Zile erken basıyoruz. Şıkları okuyorum. A 1869, B 1975, C 1903, D 1780.
1869.
Evet. Kadir 5-4 yapıyor. İlk yarıyı Kadir önde bitiriyor. Akif, yarışmacı arkadaşımız için neler söylersin? Ben de bu arada diğer sorularımıza geçeyim.
Tebrik ederim öncelikle.
Teşekkür ederim.
Başarıların devamını dilerim.
Kadir, sen neler söylersin?
Biraz butona basmakla alakalı ama bazı soruları da beklemek gerekiyor. Şıkları duyup cevaplamak daha iyi.
Daha iyi.
Bazı sorularda da erken basmak avantaj sağlıyor.
Güzel bir yarışma oluyor. Umarım bizi izleyenler de zevk alıyordur. Buradaki amacımız, evet, forma önemli ama burada biz eğleniyoruz en azından. Umarım izleyicilerimiz de eğleniyordur. Çünkü Giresun'da yapılmayanlara taliptik. Çok şükür bunları da gerçekleştirdiğimizi düşünüyoruz. Daha farklı ortamlarda, daha güzel yerlerde, tabii ki Giresun'umuzun her bölgesi, her metrekaresi güzel. Ancak daha farklı imkanlarda da Giresun'umuzun adını tüm dünyaya duyurmak istiyoruz diyorum. Sorumuzla devam ediyorum. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Giresunspor evinde en son hangi takımla oynamıştır? Kadir bastı. Evinde en son
İstanbulspor.
İstanbulspor öne geçti. Bir 2-3 saniye daha bekleyecektim. O an Akif'e söz verecektim ama Kadir kardeşimiz son anda cevap verdi diyelim. Hazırsanız devam edelim.
Hazırız.
Geçtiğimiz sezon ligin ilk golünü hangi takıma karşı attık?
Galatasaray.
Değil. Geçtiğimiz sezon ligin ilk golünü hangi takıma karşı attık?
Konya.
Değil.
Kayseri.
Değil. Sayın, bütün takımları sayın.
Antep.
Değil. Geçtiğimiz sezon ligin ilk golünü hangi takıma karşı attık?
Kasımpaşa.
Değil.
Fenerbahçe.
Evet.
Golü kim attı peki Akif, hatırlıyor musun?
Serginho mu? Yok, Dokora.
Son dakikalarda Dukara attı, evet.
Dokora.
Hazırsanız devam ediyorum. Seyit Vakkas Türbesi hangi mahallededir? Bu Akif için biraz zor olabilir. Tirebolu olduğu için şıkları okuyorum. A. Hacı Siyam Mahallesi, B. Çıtlakkale, C. Fevzi Çakmak, D. Kapı Mahallesi. Seyit Vakkas Türbesi, evet.
Kapı Mahallesi.
Akif 6-6 çok güzel yarışma oluyor arkadaşlar.
Başa baş.
Tirebolu olmasına rağmen bildi.
Tirebolu olmasına rağmen Akif Giresun coğrafyasına hakim. Tabii ki Kadir kardeşimizin de gençliğinden kaynaklı bu diyoruz. Seyit Vakkas Türbesi'ne de gitmeyenler var ise de gitmelerini tavsiye ediyoruz Kapı Mahallesi'nde. Hazırsanız devam diyorum arkadaşlar.
Hazırız.
Hazırız.
Giresunspor deplasmanda oynayacağı Hatayspor karşılaşması sonrasında evinde hangi takımla oynayacaktır?
Gaziantep.
Doğru. Kadir 7-6 yaptı. Kadir Şah Batur birinci, Gül Batur ikinci gibi açılıyor Kadir. Hazırsanız devam ediyorum arkadaşlar. Evimizde oynadığımız Beşiktaş maçı kaç kaç bitmiştir?
1-0 yenildi.
Şu an skor 8-6. Kadir Temiz önde. Akif Yıldız geri dönüşü seviyor. Geri dönüş yapacak mı? Akif Yıldız. Akif, bir geri dönüş bekliyoruz senden.
İnşallah.
Hazırsanız devam ediyorum arkadaşlar.
Hazırız.
Artık Kadir için son iki soru. Akif için son 4 soru diyebiliriz. Vukan Savicevic kaç numara forma giymektedir?
26.
Akif 8-7 yaptı. Devam ediyorum.
Hazırız.
Hazırız.
Giresunspor'un sol bek oyuncusu Alper Uludağ Giresunspor'a hangi takımdan transfer olmuştur?
Adana Demirspor.
Akif 8-8 yapıyor. Formanın iki ucundan birer tane tutuldu, birer tane tutuldu. Forma bu tarafa mı gidecek, bu tarafa mı gidecek? Bunu merak ediyoruz. Tabii ki Giresun Tarafsız Dergisi ve gazetemizde hangi tarafa gidecek çok merak ediyorum. Skor 8-8. Heyecan dorukta. Akif, önce senin duygularını alalım. Maçın sonu ne olur?
Hak eden kazansın. Tabii heyecan var. İlk defa böyle bir yarışmaya katılıyorum. Giresun'u tanıtmak, Giresunspor'u tanıtmak güzel bir şey. Öncelikle seni tebrik ediyorum bu konuda. Başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Akif kardeşim. Kadir kardeşim, sen neler söylersin?
İnşallah hak eden kazanır.
Arkadaşımızın dediği gibi Arma adı altında böyle bir yarışma yapmak sonuçta maddiyattan daha önemli. Giresunspor adı altında, Giresun ismi adı altında böyle bir yarışma yapmak bizim için daha önemli. Umarım hak eden kazanır.
Çok teşekkür ederim kardeşlerim duygularınız için. Sorumuza devam ediyorum eğer hazırsanız.
Hazırız.
Hazırız.
Günümüzde Mallorca forması giyen, geçmiş dönemlerde de Giresunspor forması giyen futbolcu kimdir?
Anton Alex.
Değil. Şıkları okuyayım. A. Ricardo Pedriel, B. Panos Dimitriadis, C. Vedat Muriç, D. Dodo.
Dolu.
Değil.
Ülkeyi bir daha alabilir miyim?
Mallorca forması giyen geçmiş dönemlerde, günümüzde Mallorca forması giyen geçmiş dönemlerde de Giresunspor forması giyen futbolcu kimdir? Ricardo Pedriel, Panos Dimitriadis, Vedat Muriç, Dodo.
Pedriel.
Değil.
Vedat Muriç.
Evet. Evet arkadaşlar. Vedat Muriç'te neden bu kadar zorlandık ya? Kosovalı oyuncu.
Fenerbahçe'ye gitti, oradan Lazio'ya gittiydi herhalde.
Evet, Lazio'da Mallorca deyince biraz
Lazio'da aynen.
Aynen Mallorca şey.
şaşırdınız değil mi? Mallorca deyince Mallorca biraz şaşırttı sizi. Son sorumuz artık Kadir için son sorumuz, Akif için son iki sorumuz. Kadir kalp atışını şuradan duyuyorum Kadir.
Heyecan biraz daha arttı.
Heyecan dorukta diyebiliriz değil mi?
Aynen.
Heyecan dorukta, son soru geliyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Hazır mısın Akif? Hakan Keleş'ten önceki teknik hocamız kimdi?
Metin Diyadin.
Değil.
Şıklar neydi?
Yücel Eldiz, Metin Diyadin, Levent Eriş, Hakan Kutlu.
Hakan Kutlu.
Hakan Kutlu.
Ve Viyalı şampiyon Kadir kardeşimiz 10 yapıyor. 10'a 8. Öncelikle birbirinizi tebrik edin arkadaşlar.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Güzel bir yarışma oldu. Şöyle bırakalım. Öncelikle düşüncelerini alalım. Neler söylersin Kadir kardeşim?
Dediğim gibi Giresun adı altında, Arma adı altında böyle bir yarışma yaptığımız için mutluyum. Tarafsız Gazetesi'ne yani size teşekkür ediyorum böyle bir yarışma düzenlediğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Memleketin çocuklarının bu tip platformlarda Giresun adını ön plana koyulması çok güzel. Bizler bunu imkan oluşturmaya çalışıyoruz. Bize sponsor olanlar Süleyman Anafarolu abimize, Lotus Kafe'ye bu masa için çok teşekkür ediyoruz. Farklılığı seviyoruz. Farklılık yapmaya çalışıyoruz. Takipte kalalım. Giresun Tarafsız Gazetesi Instagram sayfasını takipte kalalım. Bu tip yarışmalar ilerleyen süreçlerde devam edecektir. Murat Ümit Uzun YouTube kanalına da abone olalım. Olmayı unutmayalım. Dediğimiz gibi takımımız Süper Lig'de. Takımımıza da sahip çıkalım ve inşallah uzun yıllar Süper Lig'de kalırız diyorum. Kadir kardeşim şöyle formanı sana takdim edeyim. İyi günlerde kullan, iyi günlerde giy diyelim.
Teşekkür ederim.
Şöyle gazetemizi de verelim sana. Bu sayımız ve Tarafsız dergimizi de sana takdim ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir istersen hani boksörler yapar ya. <laughs> Bu ikinci Giresun Yarışıyor programımızın ikinci bölümünü kazanan kardeşimiz Kadir Temiz. Bir sonraki programda, bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hatta şöyle yapalım. İkisi de kazandı aslında. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tuttuğunuz takım memleketinizin takımı olsun. Hoşça kalın.